Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, merhaba milliyetçiler, merhaba Atatürkçüler. Kılıçdaroğlu'ndan şüphelenip Sinan Oğan'a oy verenler, satıldınız. Adam derin devlete pandik attı. Günün öne çıkan haberleri başlıyor. Yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Efendim, namaz kılmak suç mu? Soruyorum. Göz ucuyla namaz kılmak suç mu? Diyeceksiniz ki abi A K P'nin Türkiye'sinde yirmi sekiz Şubat döneminde miyiz? Ne namazı ne suçu, böyle bir şey yok. Camiler açık, bak Ayasofya'yı da açtık. Değil mi? Heh. Bakın arkadaşlar. Bir düşünün. on beş Temmuz sonrası yüz on altı öğrenci müebbet hapis cezası aldı, askeri öğrenci. Mahkeme otuz beş ile ilgili kararı bozdu. Yargılandılar, beraat ettiler. Değil mi? Buradan haberini yaptık. Ne oldu şimdi? Yeni suçlama. Göz ucuyla namaz kıldılar. Evet arkadaşlar. Dini kitaplarda parmak izi çıktı. Hangi dini kitaplar? Hangi dini kitaplardan bahsediyoruz? Kur'an-ı Kerim'den, Kur'an'ın tefsirinden mi bahsediyoruz? A K P iktidarında Kur'an okumakta suç olmuş demek ki. Bizim haberimiz yok. yirmi sekiz Şubat, yirmi sekiz Şubat diyenler, yirmi sekiz Şubat'tan rahatsız olanlar, başörtüm diye inleyenler, oy ezan bile okuyamadık, ezan Türkçe okundu diyenler. Göz ucuyla namaz kılmanın suç olduğu, göz ucuyla namaz kıldı diye askeri öğrencilerin suçlandığı bir dönemdesiniz. Gözünüz aydın. Gözünüz aydın. İşte onun için Abdurrahman Dilipaklar'ın, Abdurrahim Karslıların A K P bir proje partisidir dediğinde zehirlendiği bir dönemde ya inanmayanlar, A K P'yi İsrail kurdu, İngiltere kurdu, Amerika kurdu denildiğinde inanmayanlar, yirmi sekiz Şubatçılarla hangi A K P'lilerin nerede buluştuğuna inanmayanlar, geldiğimiz noktada askeri öğrencinin, bak öğrencinin darbeyle ne alakası olabilir? Askeri öğrencinin göz ucuyla namaz kılmasının suç sayıldığı, mahkemelerde bunun konuşulduğu, namaz kıldım diye suçlandığı bir dönemi yaşıyoruz. Gözünüz aydın. Aferin size. Elinizle bir canavar yarattınız. Ve o canavarı diri tutmak istiyorsunuz. Ben de diyorum ki, madem askeri öğrenciler göz ucuyla namaz kıldı diye suçlanıyor, bir suç aranıyor, İnşallah A K P'nin yeni döneminde namaz kılmanın da suç olduğunu görelim.
Ayasofya diye inleyenlerin yarın öbürsü gün o Ayasofya'ya namaz kılmaya gidemediklerini, aman ha biri görür de suçlanırız diye mahallesindeki camiye gidemediklerini görelim. İnşallah. İnşallah diyorum. Amin deyin. Duamız kabul olsun. O günler de gelsin. Siz böyle bir canavar yarattınız. İnşallah o canavarı sizin başınıza bela olduğunu da görelim. Güzel konuştum ha. Gençler, kendini genç hissedenler, Kılıçdaroğlu'ndan, Erdoğan'dan, Devlet Bahçeli'den bıkanlar. Ya başka siyasetçi yok mu? Onu destekleyelim, o gelsin diyenler. Muharrem'e gittiler. Muharrem yarı yolda bıraktı. Sonra döndü, Sinan'ı desteklediler. Milliyetçiydi ve Atatürkçüydü. Hem milliyetçi hem Atatürkçü. İkisi Sinan'ın içinde vardı. Güzel de oyun oynuyordu. Heh. Gittiniz. Kılıçdaroğlu'nun Atatürkçülüğünü, milliyetçiliğini beğenmediniz. Sinan'a gittiniz. Sinan da o sevmediğiniz Erdoğan'ın yanına geçti. Hem Ümit Özdağ hem de ona oy veren belli bir kitleye kazık atmış oldu. Bunun adı kazık değil de nedir? Ha diyeceksiniz ki Ümit daha kararını açıklamadı. Bakalım yarın Ümit ne diyecek? Bunların ikisini anlamak zor. Sinan Oğan Erdoğan'ı destekliyor. Ümit Özdağ da diyor ki onunla aynı şeyi düşünmek zorunda değilim. Yani diyor ki onu ben getirdim. O benim piyonum. Tamam mı? Heh. O Erdoğan'a gitti. Problem yok. Arkamda benim kitlem ve oyum hazır. E, derin devletin belli bir bölümü de benim arkamda. Bitti. Böylelikle Sinan Oğan hem ona oy veren belli bir kitleye kazık atmış oldu, hem de derin devlete pandik atmış oldu. <laughs> Diyor sosyal medyada birileri. <laughs> Ulan, ulan arkadaş ya. Ya ne oldu ya? Ya adamlar sana mezar soyguncusu dedi. <laughs> Sinan Oğan ne oldu? Yani mezar soyguncusu olduğunu kabul etmiş oldum böylelikle. Ya Devlet Bahçeli karşınızda olsaydı ne söylemek isterdiniz? Diyor Babala T V'de bir gazeteci. O da diyor ki ya e, Türk bayrağındaki Türkiye sözünden, Türk sözünden rahatsız olan Hüdapar'la nasıl yan yana oldun? Gençler alkışlıyorlar, avuçların içi patlıyor. Aha size.
Türk bayrağındaki Türk ismini çıkarmayı teklif eden Hüdapar'la Türk milliyetçileri nasıl yan yana gelebilir?
Alkışlayın bakalım. Ya gitti Erdoğan'ın yanına. Neymiş efendim? Anayasanın, bak burası çok önemli, İlk dört maddesinin garantisini almış. Erdoğan demiş ki ilk dört maddeyi değiştirmeyeceğim.
Sizin gibi milliyetçi görünen, Atatürkçü görünen siyasetçiler yüzünden hem dinden soğuduk, hem Atatürk'ten soğuduk. Soğutuyorsunuz oğlum. Yapmış olduğunuz laflarla soğutuyorsunuz. Sözlerinizle soğutuyorsunuz. Neymiş efendim? Anayasanın ilk dört maddesinin garantisini almış. Ya Erdoğan, sen kimsin ki sana bu garantiyi versin? He? Erdoğan aynı yola çıktığı dava arkadaşlarını yarı yolda bıraktı. Bunu kim söylüyordu? A K P'den istifa eden neydi o adamın adı? Unuttum. Eski bir A K P'li. Sen yolda buldu Erdoğan. Senin niye sözünü dinlesin? He? Senin niye sözünü dinlesin? Sayın Sinan Oğan. Ya insan Atatürkçüsün, Atatürk dedikleri zaman artık nefret ediyorsun bunların Atatürk demesinden ya. Ya Müslümansın Allah dedikleri zaman nefret ediyorsun bunların Allah demesinden ya. İnsanları bu hale getirdiniz ya. Lanet olsun ya. Ama bu sizin yüzünüzden. Kılıçdaroğlu'nun milliyetçiliğinden, Atatürkçülüğünden şüphe eden zihniyet. Sizin yüzünüzden. Gitti Sinan'a, gördünüz. Gördünüz gününüz. Ya adamı böyle yaparlar işte. Efendim sosyal medyada Sinan Oğan'ın Erdoğan için söyledikleri, A K P için söyledikleri bunları paylaşıyorlar. Efendim sene iki bin iki mecliste gerginlik. O dönem M H P milletvekili olan Sinan Oğan, Recep Tayyip Erdoğan korkusu sizde Allah korkusundan daha öteye gitmiştir diyor. Sözlerden dolayı gerginlik oluyor. A K P'liler mecliste tabii buna saldırmışlar, bunu yumruklamışlar, dövmüşler bunu. Hırsız, Kaçak Saray, A K P, Erdoğan, bakanlar akla geliyor. Hırsız deyince. Erdoğan'a direkt hırsız demiş. Tamam, bakanlara direkt hırsız demiş. yedi Aralık iki bin on dört. Kişisel Twitter hesabından bir paylaşım yapan Oğan, Türkiye makul şüpheli olarak hırsız denildiğinde hırsız, Kaçak Saray, A K P, Erdoğan, bakanlar akla geliyor ifadesini kullanıyor. Erdoğan'a sığınmacı tepkisi. otuz Nisan'da Twitter hesabında A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Mart iki bin yirmi ikide Uluslararası İyilik Ödülleri töreninde yaptığı konuşmasından dolayı Erdoğan söz konusu konuşmasında biz seçimi kazandığımızda bu ülkedeki mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyorlar. Biz göndermeyeceğiz diyordu. Sinan Oğan da Erdoğan'a yönelik şunları söylüyor. Biz geldiğimizde tüm sığınmacıları ve kaçakları göndereceğiz. Sığınmacılar ve kaçaklar kalsın diyenler size, sığınmacılar ve kaçaklar gitsin diyenler bize oy verecek. Sığınmacılar ve kaçaklar kalsın diyenler A K P'ye, sığınmacılar ve kaçaklar gitsin diyenler bize oy verecek diyor. Şimdi sana soruyorum. Sen bu sığınmacıların ve kaçakların gitmesini istiyor musun? İstemiyor musun? İş adamısındır, iş yerin vardır, tekstilin vardır, atölyen vardır, ucuza çalışıyorsundur. Böyle bir kitle bulamazsın. Bedava çalışıyorlar. Senin için problem yok.
Sen iki adam çalıştırıyorsun bir Türk çalıştırana kadar. Dört Suriyeli çalıştırıyorsun bir Türk çalıştırana kadar. Eyvallah. Sana bir şey demiyorum. Sana bir şey demiyorum. Sana bu imkanı A K P verdi. Ve bunu bile bile verdi. Heh. Ama halk olarak senin, bak bunları söyleyip senin oyunu alan, senin desteklediğin Sinan Oğan bugün A K P'nin yanında. Ve sığınmacıların gitmesini istemiyor. Yani sana kazık atmış oluyor. Ben sığınmacıların gitmesini istiyorum, göndereceğim dedi, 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 geldi. Sonra ne oldu baba? Döndü A K P'nin safına geçti. Şimdi bu adama oy verseydik, bu adam yarın iktidara gelseydi. Soruyorum. Bugün dönüp Erdoğan'ı destekleyen, sığınmacıların kalmasını istiyorum diyen Erdoğan'ı destekleyen Sinan Oğan gönderecek miydi sığınmacıları? Gönderecek miydi? Heh. Kılıçdaroğlu'nun Atatürkçülüğünden, milliyetçiliğinden şüphe ediyorsun. Sığınmacıları göndereceğim diyor, yalan diyorsun. Dönüp Sinan Oğan'ı destekliyorsun. Sinan Oğan da böyle kazığı çakıyor. Oturduğun gibi kalıyorsun. Devam ediyoruz. Daha neler söylemiş? Efendim, Erdoğan'ın doktorlar için söyledikleri giderlerse gitsinler sözü. Sinan Oğan giderlerse gitsinler diyen Erdoğan'a yönelik yirmi dört Nisan'da katıldığı bir programda doktorlar giderlerse gitsinler diye diyen biri mantıklı olamaz. Ülkemizin kıymetli evlatlarına üvey evlat muamelesi yapılmasına son vereceğiz. Geçtin onun yanına. Yarın sen de başlarsın doktorlara sallamaya. Sino, Cumhurbaşkanlığına ait on üç uçak varken Sinan Oğan Türkiye'yi sarsan Kahramanmaraş merkezi depremlerde çadır sıkıntısı çeken depremzedeleri hatırlatarak devletin sadece uçak kiralaması için bu yıl ilk üç ayında harcadığı para yüz yirmi bin konteyner almak ve halen çadırlarda yaşayan depremzedeleri korunaklı bir alana geçirmek mümkündü. Üstelik Cumhurbaşkanlığına ait on üç uçak varken biz dönemimizden itibaren tasarruf olacak söz dedi. Hmm. Artık sana o, o on üç uçaktan birisini verir. He? Hadi. Orada bari biraz uyanık ol. Aralarında fazla kilometre yapmamış uçağı al. Tabii bakımı zordur kardeş. Sıkıntı çekme, senin için diyoruz. Tabii. Efendim Kızılay'a tepki Sinan Oğan depremde Ahbap Derneği'ne çadır sattığı Cumhuriyet tarafından ortaya çıkarılan Türk Kızılay'ı skandalına da değiniyor. Twitter'dan bir video paylaşan Oğan, Türk ismini her yerden silmeye çalışanlara karşı Kızılay'ı yeniden Türk Kızılay'ı yapacağız demiş. Belki de senin Kızılay'ın başına getirir he? He? Hadi. Aslında hak ediyorsun oraları. Yani oraları hak ediyorsun yani. En azından Kızılay'ımız Türk Kızılay'ı olur tabii.
Efendim on dört Mayıs'ta on dört Mayıs'tan önce Twitter hesabından yine bir video paylaşıyor. yirmi yıldır iktidarı değiştirememiş bir muhalefet. yirmi yıldır ülkeyi her gün geriye sürüklemiş bir iktidar. Bunların tamamını bir oy değiştirir diyor, oy istiyor. yirmi yıldır, tamam mı? Ülkeyi yöneten ve ülkeyi bu hale getiren Erdoğan'ı da işin sonunda gidip destekliyor. Daha niceleri aşağı doğru indikçe işte Süleyman Soylu'ya gider yapıyordu, şimdi Soylu'nun yanına geçmiş oldu. Bunun yanı sıra bunları okur geçeriz. Yani bu Memduh Bayraktaroğlu dedemizi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Memduh dedemiz bir tweet atmış. Tweet serisi var Memduh dedemizin. Muharrem İnce kendisini Cumhurbaşkanı adayı gösteren Kılıçdaroğlu'na ihanet etmişti. Sinan Oğan da kendisini Cumhurbaşkanı adayı gösteren Ümit Özdağ'a kazık attı. Bunlar siyasetçi ama insanlıkları tartışılır. Evet. Derin devlete pandik attı diyoruz ya. Sinan Oğan'ın Erdoğan'ı destekleme kararı al- almasını Erdoğan açısından tartışmak anlamsız. Çünkü Sinan'ı Atatürk düşmanı Erdoğan değil, Atatürk düşmanı diktatör Aliyev ikna etmiş. Nasıl mı? Güldürmeyin beni. Yani makamla, mevkiyle, parayla, pulla ya da dındırı dındırı dırırın, dındırı dındırı dırırın. Anladı siz onu. Diktatör Aliyev, Atatürkçü olduğu yalanıyla Cumhurbaşkanı adayı olan Sinan Oğan'ı Atatürk düşmanlarını destekleme konusunda belli ki alışıldık yöntemleri kullanmış. Bahçeli, at pazarlığı yapan ve aciz olarak suçladığı Sinan'la el ele. Siyaset çürümüş. Atatürkçülerin adamıyım açıklamasını yaparak Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olan ama hem ortaklarına hem de seçmenlerine kazık atan Sinan Oğan, Atatürk düşmanlarıyla yoluna devam edece- Atatürk düşmanlarına yoluna devam edeceğini açıklayarak İlham Aliyev'le nasıl mutabakat sağladığını da kanıtlamış oldu. Sinan Oğan Erdoğan'la mutabakat imzalamış, anayasanın ilk dört maddesinin değişmeyeceğine ilişkin garanti almış. Güldüm. Halbuki seçimlerden önce aynı kişi Erdoğan'a güvenilmeyeceğini söyleyip duruyordu. Karakter çürümesi. Azeri diktatör Aliyev Erdoğan'ı desteklemek şartıyla Sinan Oğan'a neler vaat etti falan böyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi burada oturup he, takkemizi önümüze koyacağız. Güvendiğimiz siyasetçiler böyle. Ben bundan bir ay önce yarın öbürsü gün döner, Muharrem İnce Erdoğan'ı destekler, Sinan Oğan, Ümit Özdağ Erdoğan'ı destekler dediğimde, hatta bir tweet atmıştım. Sinan Oğan'ı destekleyen bir kardeşimiz de altına yorum yazmıştı. Ne var kardeşim, biz Kılıçdaroğlu'nu veya Erdoğan'ı desteklemek zorunda mıyız? Biz Sinan Oğan'ı destekliyoruz demişti. Bizim suçumuz ne falan.
Oysa ki dönüp biraz geçmişe baktığımızda arkadaşlar, Erdoğan rejim değişikliğinden sonra on beş Temmuz sonrası Türk siyasetinde artık yerli ve milli muhalefete ihtiyaç var diyordu. Yerli ve milli muhalefet dediği onu iktidarda tutacak, artık bu muhalefet olmaz, bizim yeni muhalefete ihtiyacımız var. Bu muhalefete rağmen ben güç kaybettim. Bu muhalefetin işi bitti diyor. Ben güç kaybettim. Benim yeni çıkaracağım muhalefet partileriyle daha fazla güçleneceğim mesajını vermişti. Ve gelinen noktada bakıyoruz. Muharrem'in partisi sonuç ortada. Ümit Özdağ Sinan Oğan'ı öne çıkardı. Sinan da herkesi sattı. Gitti Erdoğan'ı destekledi. Düşünün, düşünün ve ona göre sandığa gidin. Ona göre oyunuzu verin. Kime oy verdiğiniz önemli değil diye bir şey yok, önemli. Seçim biter. Seçim bittikten sonra ülke ekonomisi daha da beter hale gelir. Senin alım gücün daha da düşer. Tabii. Dönüp Erdoğan'a ey diyemezsin. Demeye hakkın yok. Ama seçim biter. Muhalefet kazanır. yirmi üç senede ülkeyi ne hale getirdiklerini bir bir ortaya çıkartır. O zaman Erdoğan'a ey diyebilirsin. Hem oy veriyorsun hem de Erdoğan'dan şikayet ediyorsun. Oy veriyorsan şikayet etmeyeceksin. Oy veriyorsan şikayet etmeyeceksin. Ben şikayet edebilirim. Oy vermiyorum. Desteklemiyorum. Ama sen oy veriyorsun ve kalkıyorsun bir de şikayet ediyorsun. Diyarbakır'da bir mahalleye elektrik yok, su yok. Lan yirmi senedir ya. yirmi üç senedir ya. Kesiliyormuş. Az su geliyormuş, az elektrik geliyormuş. Abi kime mi oy veriyorsun? A K P'ye. E abi elektrik yok, su yok. Vallahi diyoruz. Milletvekillerine diyoruz elektriğimiz, suyumuz yoktur. Azdır. Bir şeyler yapın. Onlar duymuyorlar. E kimi destekleyeceksin A K P'yi? E madem elektriğin yok, niye su, suyun yok? Niye destekliyorsun? Vallahi Tayyip'i seviyor. Şimdi sen bu kafaya ne anlatabilirsin? Sen bu kafaya ne söyleyebilirsin? Bu kafaya, bu kafaya bilmiyorum ya. Bu ülkeyi domuz bağına teslim etmeyeceğiz diyen Sinan Oğan'ın domuz bağını seçmesi aslında bize M H P'nin başına geçmek için yapmış olduğu bir hamle olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi yok abi e, Sinan'ı M H P'nin başına geçirmezler, yok abi şöyle olmaz böyle olmaz. Hayır arkadaşlar, olay öyle değil. Kafası çalışan, düşünebilen, görebilen bir insan maalesef M H P gibi bir parti ve kitle ortadayken yüzde dört de oyu olsa, yüzde üç de oyu olsa milliyetçi kökenli kim varsa M H P'nin başına geçmek ister. Ümit Özdağ'ından tut, işte şimdi Meral Akşener'in İYİ Partisi var. Artık Meral Akşener'in o yerlerde işi yok.
Bu Sinan Oğan'a kadar hepsi M H P'nin başına geçmek ister. Erdoğan'ın da en büyük buradaki kozu M H P. M H P'nin başına seni düşünüyorum demesi yeterli. Çünkü Devlet Bahçeli'nin gidişatı ortada. Maalesef sağlık problemleri, e, prompter'da yazılanı bile doğru düzgün okuyamama, Erdoğan'la ilgili yapmış olduğu gaflar.
Alayı birden Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ı silkmeye kalksalar başaramazlar. Anadolu çocuğu Recep Tayyip Erdoğan alayına yeter.
<laughs> Ve M H P'nin seçimden sonra Sinan Oğan'la ilgili mezar soyguncusu demesi ve Sinan Oğan'ın gümbür gümbür M H P'nin başına geliyor olması tabii ki M H P'yi tedirgin etmişti. Hatta Yıldıray Çiçek, dünkü videomuzda Fenerbahçelilere hakaret eden, işte mecliste Hizbullah istemiyoruz diyenlere embesiller diyen hakaret eden M H P'nin ya basın danışmanıydı ya da Devlet Bahçeli'nin yardımcısıydı. Bu Sinan Oğan'la ilgili diyor ki, gençliğinde Marksizm, Leninizm yoldaşı, iki bin dört yılında kapatılan FETÖ gazetesi zamanında tam sayfa yazarı, sonra D Y P Gençlik Kolları'nda, sonra M H P'de tam zübük hikayesi gibi hayata hep menfaat penceresinden bakan tipleme, zaten ondan seçimi görmeden pazarlıklarımız olacakmış demiş. Şimdi bu arkadaşa FETÖ'cü diyor M H P'liler. Bu arkadaşa zübük diyor, tamam mı? Marksizm, Leninizmin yoldaşı diyor. Ve bu arkadaş bugün A K P'yi destekliyor. A K P'li arkadaşlar, FETÖ sakkızını çiğniyorsunuz. Kılıçdaroğlu'nu FETÖ'yle suçluyorsunuz. FETÖ'cülere destek oluyor diyorsunuz. Erdoğan Erdoğan diyorsunuz. E Sinan Oğan FETÖ'cüymüş. Bak M H P'li Yıldıray Çiçek söylüyor. He? Dönüp demeyecek misiniz? FETÖ'cü olan birisinin bak Zaman Gazetesi'nde de yazarlık yapmış Sinan Oğan. Ne işi var AK Parti'de? Ne işi var M H P'nin yanında? Demeyecek misiniz? Tabii siz öyle bir kitlesiniz ki sizin yanınızda kim olursa olsun bugün H D P'ye terörist diyen Erdoğan yarın H D P'yi yanına alsın, anında vatansever parti dersiniz. Onlar bizim kardeşimiz dersiniz. Siz kitle olarak böyle bir kitlesiniz. Onun için problem yok. Gelelim A K P'li arkadaşlara ve M H P'li arkadaşlara. Bunu görmüşler Sinan Oğan'ın geleceğini. Önceden WhatsApp'ta orada burada hikayelerinde şunu paylaşıyorlardı. Sinan Oğan İran ve İsrail melezi bir Yahudidir. Türk falan değildir. Selahattin Demirtaş'ı övdüğü için M H P'den ihraç edilmiştir. Kılıçdaroğlu'nun ilk turda kaybetme olasılığına karşın ortaya konulmuş, millete de alternatif olarak Türk milliyetçisi olarak sunulmuş bir plandır. Maalesef başarılı da oldular.
Şimdi bu arkadaş hem İran hem Yahudi melezi. He. İşte Selahattin Demirtaş'ı övmüş. Bugün Selahattin Demirtaş içeriden çıkmasın diye A K P'liler veryansın ediyor, bağırıyor, çağırıyor. Ve bu arkadaş bugün A K P'yi destekliyor. A K P'li arkadaşlar dönüp Tayyip'inize, Erdoğan'ınıza demeyecek misiniz? Reis hayırdır ya? Ha pardon değil mi? Ha, derseniz terörist olursunuz. Reis size de acımaz he. A K P'ye oy veriyor, destekliyor demez. Hepinizi hapishaneye mi atar reis he? Ey yavrum hey. Arkadaşlar Türk siyaseti bu. Türkiye'deki siyasetçiler de bunlar. Yani elimizdeki malzeme bu. Ben size hep diyorum. Ne bu ülkenin siyasetçisinin milliyetine, ne dinine, ne ırkına bakmayın kardeşim. Bakmayın. Anında satılırsınız. Anında satışa gelirsiniz. Makam, mevki, koltuk önemlidir. Herkes koltuğa satar. Herkesin bir fiyatı vardır. Parayı veren düdüğü çalar. Nasrettin Hoca'nın demesi. Efendim Erzincan'dan C H P'nin adayı olan Mustafa Sarıgül. Erzincan'da biz sandıkların yüzde seksen beşine hakimdik. yüzde on beşinden ıslak imzalı tutanaklar gelmedi diyor. Yani Erzincan'da bile, Erzincan ya, sandıkların sadece yüzde seksen beşine hakim olabildik. yüzde on beşinde ne tür oyunlar döndü bilmiyoruz. Erzincan'da bu oran yüzde on beş ise Türkiye'de bu oran yüzde kaçtır? Matematiği iyi olan arkadaşlar buyursun yorumlarda düşüncelerini yazsın arkadaşlar. Bir tahminde bulunun. Sonra da dönün C H P'yi, C H P'nin içerisindeki avukatları, avukatlarıyla övünen siyasetçileri, milletvekillerini, hayırdır baba? Adam bir okulda bir sandığa on kişi koyuyor A K P. Sen bir okulda bir sandığa bir kişi bile koyamıyorsun. Bir kişi bile koyamıyorsun ki senin ülkenin gidişatından rahatsız olan yüzde kırk beş elli gibi bir orana sahip olduğun bir potansiyel var. Ve bu potansiyeli sandığa sahip çıkmaya davet edemiyorsan, gel sandığına sahip çık, destek ol, değişim istiyorsan bunu sen başaracaksın diyemiyorsan ve o meclise girmiş, o meclisin ekmeğinden, suyundan, nimetlerinden faydalanan milletvekili arkadaşlar, bakan arkadaşlar, bakanlar A K P değil, neyse boş ver. Dönüp bir bakman gerekiyor. Biz nerede hata yapıyoruz? C H P de böylelikle inandırıcılığını kaybediyor. Ve önündeki seçimi kaybettiğin andan itibaren bu ülkede artık C H P'nin oy oranı maalesef yüzde yirmilere tekrardan geriliyor. Çünkü derin devlet bu saatten sonra Kılıçdaroğlu'na güle güle kardeşim artık Partiyi biz alıyoruz. Bundan sonra biz yolumuza devam ediyoruz. Ve Erdoğan C H P'den kurtulmuş, yerine yerli ve milli dediği kendisini iktidarda tutacak olan yeni muhalefet partileriyle devam ediyor. Bugün neredeyse muhalefet partilerinin tamamı Erdoğan'ı destekliyor. Ve bundan sonraki seçimlerin olmama ihtimali de yüksek. Seçime gerek yok. Seçime gerek yok. Zaten herkes Erdoğan'ı destekliyor. E sen bu ortamda önünde bir seçim var ve bu seçimi maalesef kaybetmek için elinden geleni yapıyorsun. Kaybetmek için elinden geleni yapıyorsun. Ya biraz akıllı olun ya. Biraz akıllı olun. Ya sen hazineden de yardım alan bir partisin. Senin o sandıklara bak, seçimden tam üç ay önce burada bir videomda dedim ki arkadaş, sandığa koyduğun adama dikkat et. Sandığa koyduğun adam A K P'li olabilir. C H P'li görünen, cebine para konulmuş A K P'li olabilir dedim. Bak geldi seçim akşamı. Aynen böyle oldu. Aynen böyle oldu. Sadece İstanbul'da bir okulda. Ya kendi çevremdeki insanlara soruyorum. Abi diyor sandıkta bir C H P'li ben varım. Bir tane de kız var. Onun da ne olduğu belli değil hangi partiden. on tane diyor A K P'li var. Bir sandıkta on kişiler. Bir sandıkta. Yani geçersiz oy olsa bile nasıl başa çıkacaksın? Ve çoğusu cahil. Hiç hayatlarında sandık görmemiş, sayım görmemiş. Bu insanları alacaksın, yetiştireceksin, bilgilendireceksin. Git sandığa sahip çık.